Merhaba T G R T E U izleyicileri. Ünlülerle Hayata Dair programımızda bugünkü konuğumuz Nadir Güllü. Öncelikle bizleri kırmadığınız ve programımıza konuk olduğunuz için çok teşekkür ederiz. İlk olarak dünyayı etkisi altına alan kovid on dokuz sürecinde neler yaptınız?
Şimdi tabii ki zor bir döneme girdik. Önce nasıl ulaşalım müşterilerimize diye. Fakat kurye ve kargo yoluyla bu açığı kapattık. Şu anda Karaköy'den İstanbul'un tüm semtlerine, Türkiye'nin her şehrine, dünyanın birçok ülkesine kargo kurye yoluyla ulaşabiliyoruz artık. Bilhassa Avrupa'nın her kentine gidiyor, Amerika'ya gidiyor, Avustralya'ya kadar gidiyor. Şubemiz yok. Sadece Karaköy'deyiz. Tek şube, tek kalite, hiçbir yerle alakamız yoktur. yetmiş iki yıldır Karaköy'deyiz. Zaten markamızda Karaköy Güllüoğlu Nadir Güllü diye geçer. Neden? Sülale işletmesi var, aile var, adres var ve şahıs işletmesi. Biz e, Karaköy Güllüoğlu'yuz. Diğer Güllüoğullarıyla üretim, yönetim, pazarlamamız ayrıdır. Şubemiz yoktur. Ama nasıl yoktur ama e, müşterimiz çok çeşitlidir. beş bin civarı yabancı ve yerli müşterimiz var. Onun için şube açmıyoruz.
Pandemi süreci sizi ve sektörünüzü nasıl etkiledi?
Tabii ki etkiledi herkese. Yani bizim gibi altyapısı olan yerleri az etkiledi. Çünkü bizim bir kadromuz, e, mühendis kadrom, e, bilgisayar e-ticaret kadrom, bu konularda tecrübeli ustalarım var. Bende kırk elli yıl çalışan ustalar var. Haliyle müşterimiz de dededen torun olduğu için bilhassa Rum, Ermeni, Musevi, sanatçı, sporcu, politikacı, e, dünyanın birçok ülkesinde yaşayan, daha evvel İstanbul'dan, Karaköy'den gidip orada yaşayan, bizi seven çok önemli müşterilerimiz var. Bunlar sayesinde bu kargo yoluyla bahçeyi kapattık. Ama diğer arkadaşlarımız maalesef e, bizim kadar eski olmamasından dolayı onları daha çok etkiledi.
Nadir Güllü kimdir?
Şimdi ben önce tatlıcı değil baklavacıyım.
Çıraklığını yapmadığın işin ustası olamazsın prensibiyle rahmetli babam beni çıraklıktan başladı. İki üniversiteyi sonra okudum. İşletme ve turizmi daha sonra okudum. Ama liseden sonra çıraklık yaptım. Daha sonra mesleğin her kademesinde çalıştım. Şu anda altmış altı yaşındayım. Halen üç çocuk, yedi torunum var. Halen de mesleğin hem üretiminde hem satışında kontrol şeklinde çalışıyorum. Çünkü bizim iş başında durmazsan olmuyor. Her meslekte olduğu gibi bizim de Karaköy Güllüoğlu'nun üretim, yönetim ve pazarlama sistemi vardır. Üretirken yemediğimi yedirmiyorum. Yönetirken işin başında durmak, pazarlarken de çok kaliteli yapıp hesaplı satmak prensibimiz var. Ama bu arada tabii ki üretirken kardeşim Ömer Güllü, oğlum Murat Güllü ve kızlarım hep beraber bir aile şirketiyiz. Çünkü bizim mesleğimiz çok zor. Emek ister, güç ister, dikkat ister, itina ister, ille de sevgi ister. Çünkü mesleğin her kademesi dikkat istediği için çocuklarım ve kardeşimle beraber bir görev paylaşımı yapıldı. Birisi üretime bakan kardeşim büyük ustadır. otuz beş yıldır. Ee, birisi satın almaya bakıyor, pazarlamaya bakan var. İşte bu e-ticaret kısmına bakan var. Mesela Avrupa ve Amerika'ya, dış ülkelere giden bölüme bakan evladım var. Haliyle bir iş paylaşımıyla enine değil dikine büyüyoruz. Mesela bir satışımız daha var yurt dışı. Boğaz'dan geçen gemiler var, yük gemileri. E, Marsilya'da, Napoli'de, Pire'de, Karaköy'de kumanya şirketleri var. O gemi kaptanları Boğaz'dan gel bildiriyorlar, şu gün şu saatte geçeceğiz diye rota bildiriyorlar. Biz o kumanya şirketine ürünleri veriyoruz. Böyle dededen toruna gemi kaptanı müşterimiz var. E haliyle kargo da var. Zaten Karaköy'e gelen yabancı çok müşterimiz de var. Orta Doğu, işte Rus, Yunan, Avrupalı, Amerika'da gelince haliyle Karaköy Güllüoğlu bir dünya markası oldu. Bu gelen yabancıların sayesinde.
bin sekiz yüzlü yıllardan beri devam eden bu geleneği taşımak ve ilerletmek nasıl bir duygu?
Tabii ki emekle yorulmayan sermaye sonunda hüsran olur. Biz dedelerimizden, atalarımızdan aldığımız edep ve adapla bu işi yapıyoruz. Bu işin başında durmak niye söyledim? Yemediğini yedirmemek çok zor tabii. Ustaların, e, ustalar annelerin yemeği niye güzel? Sevgiyle yaptığı için. Biz ustalarla bir aile gibiyiz. Biz onları kendi ailemiz gibi seviyoruz. Onların bütün sosyal haklarını tam vermeye çalışıyoruz ki E, üretirken sevgisini katsınlar diye bu dedelerimizden aldığımız terbiye bu şekilde e, çocuklarıma da yansıdı. Şimdi işçilerden bir aile gibi yapıyoruz. Mesela su bereket dedi. Bu pandemiden önce bizim dükkanda para alınmazdı. Mesela gazlı içecek hiç satılmaz. Bu dedemizden babamızdan aldığımız terbiyeyle. Onun için şube açmıyoruz zaten. Çünkü daha sonra çocuklar geldikçe fikirler değişebiliyor. Ama biz hala dedelerimizin ruhunu taşıtıyoruz, yaşatıyoruz.
Osmanlı kültüründe baklavanın yeri nedir?
Şimdi biz şu anda Karaköy'deyiz. Zaten üretim yerim de Karaköy'de, satışım da Karaköy'de, yakın. Oturduğumuz yerden yüz elli metre ileride Topkapı Sarayı var. O sarayda kuşhane mutfağı vardı. Kuşhane mutfağında e, ne yapıyorlardı? altı bin kişiye yemek çıkıyordu. Yüzlerce aşçı vardı. Müseddes, Samadi, Selahattin gibi o zamanki üç yüz beş yüz yıl evvel büyük aşçılar vardı. Bunların içinde hünkâr beğendiler, helvalar, baklavalar gibi çok çeşitli gıdalar yapılırdı. Vezirlere, padişahlara çeşitli başları yaparmış. Şimdi baklava da bunlardan birisiymiş. Daha sonra padişahımız fethettikçe vali atıyor. Biliyorsunuz atadığı valiler Şam, Halep, Bağdat, Kudüs, Kahire, Balkanlar. İşte atadığı yerlere saraydan atanan valiler aşçı götürüyor. Şimdi aynısını Dışişleri Bakanlığı'ndan ne yapıyor? Büyükelçiler talep ediyor. Biz bu ülkeye atandık, Dışişleri Büyükelçi olarak atandık. Bize işte garson veya aşçı istiyorlar. İşte orası biliyorsunuz Türk toprakları oluyor. O zaman da giden valilerin götürdüğü aşçılar gittikleri yerlere Osmanlı Sarayı'ndaki bu baklava kültürünü, e, gıdalarını sevdirmişler. İşte Şam, Halep'te bunlardan birisi. O zaman medeniyet orada çokmuş. Bağdat, Kahire, Şam, Halep, Kudüs buralar binlerce yıl evvel medeniyetin merkeziymiş. Sonra dedemin dedesi Mekke'ye hacca giderken, Antepliyiz biz, Antep'ten giderken kervanlarla aylar sürüyormuş. Görmüşler orada. Lahmacun, lahet demek, macun ekmek demek zaten. Kebap, baklava gibi bütün gıdaları görüp sevmişler. Gelip Gaziantep'te geliştirmişler. Daha sonra yetişen ustalar, dedemin dedesinden sonra ben beşinci kuşağım. Daha sonra yetişen ustalar gittikleri şeyleri sevdirmişler. Ne olacak? O kültür, Osmanlı kültürü yayılmaya başlamış. Babam rahmetli de bin dört yüz kırklı yıllarda gelmiş Karaköy'e fırında baklavayı kurmuş. O zamanlarda Birinci Dünya Savaşı'ndan dolayı biraz tabii yoksulluk, biliyorsun savaşın verdiği etkilerden dolayı bu baklava lüks olduğu için unutulmuş. Sadece çok özel konaklarda yapılırmış. Babam uyuyan aslanı uyandırmış. Tekrar o kültürü Karaköy'de yaşatmaya başlamış. Daha sonra Allah bana nasip etti. Dünyanın ilk üretim tesislerinden birini gene Tophane'ye doğru burada kurdum ve camdan seyretme bölümleri yaptırdım. Şimdi gelen yabancı Michelin yıldızlı aşçılar olsun, gastronomi turizmi yapıyoruz. Yani camdan seyrediliyor, nasıl baklava yapılıyor diye. En azından baklavanın ne olduğunu gördük. Niye bunu yaptım?
Ben on dokuz yirmi yaşında kasada otururken kırk sene evvel baklavayı çocuk mu yapıyor? Altı üstü un şeker değil mi? Ben deliydim derlerdi. Ya baba derdim rahmetliye. Ya bizim mesleği hakir görüyorlar. Baba derdim ya bu meslek o kadar zor meslek. E oğlum tamam da derdi. İşte kundura, kebap, baklava el sanatlarında biliyorsunuz e, marka oluyor. Para kazanma çok yüksek olmuyor çünkü el sanatları. Sonra bana kalan gayrimenkulleri, annem rahmetliden kalan, satarak hepsini, babamın da desteğiyle, daha sonra kardeşlerim ayrıldı. Biz babam, küçük kardeşim ben kaldık Karaköy'de. İşte bu tesisi kurdum. Bu tesisten sonra dünya baklavayı tanıdı. Çünkü baklavacılığın gerçekten meşakkatli, zor, hem ham maddesi pahalı ama iyi baklavanın yalnız. Bakın baklavada en önemli madde ham madde. Ham madde nedir? Tereyağı ve fıstık. Nasıl tereyağı? Egzoz gazının girmediği, ayak basmamış otlardan beslenen koyun ve keçi sütünden yapılmış erimiş yayla tereyağı. Oldukça pahalı. Yani nebati yağın on kat fiyatı. Fıstık, firik fıstık olacak. Un sert buğdaydan yapılmış olacak. Şeker pancardan yapılmış şeker olacak. Ceviz süt ceviz. Ama ne zaman? Yöresinde, mevsiminde. Selam aleyküm, aleyküm selamdan gidip köyden alacaksın. Yayladan alacaksın. Ve ben şimdi gurur duyuyorum. Ee, Rus'un, Yunan'ın, Orta Doğu'nun, Avrupa'nın, Amerika'nın parasını alıyorum. Urfa, Antep, Maraş, Adıyaman, Tokat, Van, Bitlis'in yaylasına çıkıyorum. Yaylada çocuğunu okutuyor. Kaç bin kişi ekmek veriyorsunuz? Ben babama, dedeme, ecdadıma, hatta Osmanlı Sarayı'ndaki o müseddes Samedilere Allah hepsine rahmet eylesin. Bizler geçmişine sahip çıkmayan geleceğine sahip çıkamaz. Biz onların sayesinde bugünlere geldik. Bizim görevimiz bundan sonraki bu mesleği daha itinali nasıl yaparız? Yeni nesil benim çocuklar işte bu e-ticaret yoluyla nasıl daha geliştiririz? Enine değil, dikine büyüyerek nasıl yaparız? Ona bakıyoruz. Çünkü neden? Bizim meslekte kazan çok büyüdü mü lezzet küçülür. Kontrol edilemeyen güç güç değildir. Her zaman söylüyorum ben üniversitelerde gittiğim zaman konuşmacı olarak işinin önünde eğilmeyen yarın başkasının önünde eğilir diyorum. Merdiveni çıkarken terlemeyen inerken gözyaşı döker. Onun için çabuk yükselenlere imrenmeyin. Çabuk yükselenler toz, duman, tüy ve samandır. İşte emekle yorulmayan sermaye sonunda hüsran olur. Ben bu işi el sanatı olarak, el sanatı olarak kontrollü bir şekilde büyütmek istiyorum. Kontrol çok önemli. Onun için çocuklarıma hep söylüyorum, başaracağımız kadar yapalım. Bize her zaman müşteri lazım. Ben tatlıcı değil baklavacıyım diyorum.
Sektöre birçok yenilik sundunuz. Bunları biraz anlatmak ister misiniz?
Şimdi ne iş yaparsanız yapın ticaret hayatında herkesten farklı iş yaparsanız marka oluyorsunuz. Şimdi ben ne yapıyorum? Ben bir tatlıcı değil baklavacıyım dedim demin. İşimin başında duruyorum. Gelen müşterileri dinliyorum. üç beş bin müşteri geldiği için isteklere göre. Biri diyor ki ben ya şeker hastasıyım, yiyemiyorum. Hemen Ar Ge bölümüm var. Bir de ben Karaköy Güllüoğlu'nun en önemli özelliği, şube açmıyorum ama geleneksellikle bilimselliği birleştiriyorum. Yani üç tane mühendis, doktor ve laboratuvarım var. Yani gelenekselliği bozmuyorum ama bilimsellikle geri kalmıyorum. Ne yaptım? Şeker hastası baklavasını başardık. Üretim izin belgesi alarak başardık. Çok zor çünkü almak. Stevia ile yapıyoruz. Şimdi şeker hastaları Allah sizden razı olsun diyor. Sonra çölyak hastalar için onu başardık. Sonra vegan başardık. Bu koronaya daha iyi olur diye bir içine zencefil, tarçın olan e, demleme usulü portakal koyduğumuz özel bir kış baklavasını başardık. Yani müşteri ne istiyorsa ona göre yapıyoruz. Mesela Orta Doğu ülkeleri bol fıstıklı istiyor. Onlara onu yapıyoruz. E Çinli, Japon geliyor, ağzı küçük. Onlara gidip de bu havuç dilimi yediremiyorsun. Onlara gidiyoruz, küçük küçük dilimler yapıyoruz onlara da. Yani bu biz nihayet ustayız, sanatkarız. Gelen müşteri isteğine doğru ürün yapıyoruz. Mesela şimdi gençler soğuk baklavayı çok seviyor. Süt olan, çikolatalı olan onu yapıyoruz. İşte elimizden geldiği kadar herkesten farklı iş yapıp e, müşterinin memnuniyetine göre üretim yapıyoruz.
İyi bir baklavanın sırrı nedir?
Sırrı on bir S bir G kuralıdır. Bu benim Nadir Güllü Anayasam'dı. Rahmetli babamla ben gençken iki S vardı. Sonra giderdim baba üç oldu derdim. beş oldu dedim. Rahmetli olduğunda yedi S'ydi. Sonradan üç S'de buldum on bir S bir G kuralı. Ben sırrım şuna bağlıyorum. bir. on bir S bir G kuralı. Mesleğine saygı duyacaksın. Suymuyorsan yapmayın. Bütün herkese söylüyorum. Mesleğine saygı duyacaksın. Madem ekmeği buradan yiyoruz. Meşakkatli, kolay değil. Ama ne yapalım? Saygı duyacaksın. Seveceksin. Yaşamak sevgiyle başlar. Sevgiyle yoğrulmayan hamurdan iyi baklava olmaz. Annelerin yemeği niye güzel? Sevgiyle yapar evladına. Ben de ustalar sevsinler diye onlarla bir aile gibiyiz. Sorumluluk. Yemediğini yedirmemek. Sadakat. Kimsenin yaptığı işte gözüm yok. Kendi işime odaklanıyorum ben.
Sistem, eğer bir iş yerinde disiplin ve kalite yoksa başarı olmaz. Onun için korkutacak kuvvetiniz, dağıtacak nimetiniz yoksa kimseden sadakat beklemeyin. Dünya bu. Kimse kimse kara gözüne kara gözüne gelmez. Evet, sistem, süreklilik. Ha, bu çok önemli. Beni küçükken dedem getirirdi diyor müşteri. Ben şimdi torunumu getiriyorum diyor. Buna ne derler? Taşı delen suyun gücü değil, damlanın sürekliliğidir. Benim ustalarım da belli oluyor. kırk yıllık, elli yıllık, altmış yıllık çalışan ustam var. Allah onlardan razı olsun. Çünkü işi eliyle yapan işçi derler. Kafasını kurarak iş yapan usta derler. Yüreğini, ruhunu koyana zanaatkar derler. Ben de zanaatkar ustalar çalışıyorlar. Onların sayesinde bugünlere geliyoruz. Ekip işidir bu. Sistemi sürekliliği söyledim. Sebat edip sabredeceksiniz, savaşacaksınız, sahipleneceksiniz. Bir de en son G, gülümseme. Gülümsemenin sermayesi olmaz. Benim sırrım bu.
Katıldığınız sosyal sorumluluk projelerinden bahsetmek ister misiniz?
Tabii babam rahmetli derdi oğlum, insanın en, insanın en hayırlısı en faydalı olandır. Kazandığını bir paranın zekatı var, bir de ürünün zekatı var derdi. Bunu toplumla paylaşacağız. Nihayet biz Türkiye'de yaşıyoruz. Sorunlar olan birçok insanlar var. En başta çalıştığım ustaların komşuları da çok önemli. Bir aşevi kurduk, Allah kabul etsin. İşte bir kendimize göre, nihayet biz de bir esnafız. Yani biz düğmeye basıp bir şey çıkartmıyoruz. Ben sevkiyat mal eden ithalatçı değilim. U- ustayım. Sanatkarda marka olur. İki türlü ruh var. Tüccar ruhu, esnaf ruhu. Tüccar ruhu ister istemez parayla uğraşır. Ama esnaf ruhunda ustalık ve zanaatkarlık önde tabela tabela markadır. Çünkü marka olmak zor, marka kalmak daha zor. Böyle olunca kazandığımızın belli bir kısmını aşevinde, sosyal paylaşım projesinde, talebe okutmalarda elimizden geldiği kadar ölçümüz, ölçümüz değerinde yapabiliyoruz ancak. İşte şükürler olsun yapmadığımız hatalı ürünlerimiz olabiliyor. Çünkü nihayet bir el yapımıdır bu. Onları satmamaya, bunları ihtiyacı olanlara dağıtmaya, aşevimize vermeye çalışıyoruz.
Üretmiş olduğunuz baklava çeşitleri arasında favoriniz hangisi?
Nadir dolama benim adımı taşıyan, bak şunda sadece on kat yufka var.
on kat yufka. İçinde yüzde seksen iri fıstık var. Şöyle alıp da abi böyle çatalı batırıp da şöyle ters çevirip de altına kaymağı da şöyle sürüp de yiyince ooo. Ha böyle bitti olay. Bak benim isteğim bu. Çünkü bende yaş tabi belli olunca protein çok önemli. Bakın tatlıyla baklavayı ayırt edelim. Her şeyin azı karar, ortası yarar, çoğu zarar. Ben bu arada sizin aracılığınızla diyetisyenlere ve doktorlara saygı duyuyorum. Onlar da bizim gibi işini çok güzel yapan sanatkarlara saygı duysunlar. Ben ne yapıyorum? Her çeşit ürün yapıyorum. Bakın yüzde sekseni fıstık olan var, ceviz olan var, değil mi? Ama benim favorim bu nadir dolama. Hem Yunanlar alınca bir Türk ustası ismi gitsin diyorum. Hem de zaten baklavayı Yunanistan'ın gelip burada çekim yapması. Ben Atina'ya çok ürün yollamam. Haliyle ne oldu? Ürün kim kimden güzel yaparsa onun oldu.
Nadir Güllü baklavacı olmasaydı hangi mesleği yapmak isterdi?
Doktor. Ben yetmiş bir senesinde, yetmiş iki senesinde liseyi bitirdim. Ee, üniversite imtihanlarını kazandım. Ee, tıp fakültesini. Ama o sene yaş altmışın üzerinde olanlar bilir. Sorular çalındı ve iptal oldu. O zaman beni babam kasaya tutturdu. E, ticarete demek orada meraklıymışım herhalde. E, çalışmamı çok beğendi. dört ay gibi kazandıktan sonra imtihan tekrarlanınca bu bildiğim bilgilerin bazıları azalınca kazandığım okullar tıp olmadı. Daha düşük okullar oldu. Babam ama şunu söyledi. Oğlum dedi. Ya adam gibi dedi oku gelme buraya. Ya doktor, mühendis ne olursan ol. Yok dedi ufak tefek okullar okuyup da dedi, geri gelip burada yirmi üç yaşından sonra dedi çıraklık yapamazsın dedi. Çünkü çıraklığını yapmadığın işin ustası olamazsın dedi. Ben de aynısını söylüyorum. Şükürler olsun baktım babam haklı, geldim çıraklık yaptım. İçimde kaldı. kırk beşten sonra hem üniversite işletme ve turizm bitirdim. Ama iyi bir profesör olmayı. Neden isterdim biliyor musun? Gözlük takıyordum yedi yaşında. Gözüm bozuktu. Ee, o zaman da gözlük takan sınıfta başka kimse yoktu. Herkes bana profesör derdi. elli sene, altmış sene. O zaman içimde kaldı, böyle kalmış. Ama nasip böyleymiş. Ben olamadım. Benim iki küçüğüm geldi. Ben de, o da dedi ki ben baklavacı hayatta yapamam dedi. Babam ya oğlum çalış çalışamam. O zaman gidi oku, o bir okudu, tıbbi kazandı. Ankara'da dünya ünlü bir profesör oldu.
Yeni projeniz var mı?
Şimdi kontrol edilemeyen güç güç değildir. Biz hep kontrollü büyümeye hedefledik. Bu e-ticarete çok önem vermeye başladık.
Ee, ve bilinirlik, şu, şu şubemizin olmadığını, önce Karaköy Güllüoğlu Nadir Güllü'nün tek olduğunu anlatmanın yoluna gidiyoruz ki müşteri bizi karıştırmasın diye. Bence bu inandıktan sonra e, kargo satışlarının daha da artacağını inanıyorum ve her geçen günde bilindikçe artıyor. Zaten artınca da belli bir kapasitede çok üstüne gittik mi kazan büyüdü mü lezzet küçülüyor. Kalıcılık hizmetin kalitesine bağlıdır. Bize müşteri her zaman lazım. Çünkü bunun ham maddesini bulmak da zor. Üretmek de el sanatı. E başında durmak, yüz seksen iki yüz kişi yakın adam kişi çalışıyoruz zaten. Kaç bin kişi ekmek yeter. Yani bu hedefim zaten dükkana gelen müşterinin içinde beş bin bardak çay satılıyor. Öyle oldu ki. Bu çok büyük bir rakam. Demleme çay ama çay değil demleme. Limonatam el yapımı. Şerbet Osmanlı şerbeti, süt ve ayran. Biz tüccar ruhu değiliz. Gazlı çekiç satmıyoruz. Para teklifi hayır diyoruz. Ve bir de müşterilerimizin çoğu düğün, nişan, sünnet, mevlid, kız isteme gibi yerlere tepsi tepsi ürün alıyorlar. Mesela Sivas'ta düğüne gidiyor, Dubai'de nişanım var diyor, Almanya'da diyor kız fişi isteyeceğim diyor. Toplu toplu restoranlar var. Açılan restoranlar, müşterisine vermek isteyenler var Avrupa'da. Bizden tepsi tepsi istiyorlar. Gidiyor. Zaten bu hedef dikey büyümek. Gene söylüyorum, kontrollü büyümek, dikey büyümek en güzel büyümektir. Şube açmak basit. Ama zaman geliyor filanca vermek, şube açmak basit. Biz bunu neden yapmıyoruz? Çünkü başında durmadığın iş kendi işin değildir. Çünkü bizim meslek tarladan çatala kadar dikkat istiyor. Yani üretmek de zor. Asıl sat, verdiğim bir yabancı kişiye versem bile filanca satması çok zor. Bilemiyorlar, ürüne zarar geliyor. Onun için biz kontrollü büyüyoruz, başında duruyoruz, e, inanmadığımız şeyi satmıyoruz.
Çalışanlarınızı nasıl seçiyorsunuz?
Önce burada çalışan ustaların, memnun olduğumuz ustaların e, akrabası var mı diye soruyoruz. Çünkü neden? Eğer burada çalışan usta adam gibi edepli ve adaplı çalışıyorsa zaten getireceği kişiler de öyledir diyoruz. Hakikaten diyor ki yeğenim var, evladım var, hatta baba oğul çalışan da var burada. Akrabam var diye, memleketlim var diye getiriyoruz. Biz gene de bir eğitimden tabi tutuyoruz. Mesela ben bulaşıkçıya bile kesinlikle şu cümleyi söylüyorum. Sen Karaköy Güllüoğlu'nun ününün güzel çıkmasına sebep olan ilk kişisin diyorum. Çünkü bulaşıkçılık çok zordur. Tepsi dibinde bulaşık deterjan kalırsa zehirdir. Onun için iyi yıkanmamış tepsiden, tabaktan iyi bir ürün çıkmaz. Çoğu yerde patronlar önemsemez. Bulaşık da öyle gelir gider. Ben ona eğitimi veriyorum önce. İnşaatın temeli neyse tepsinin de te, taban temiz yıkanması odur. İşte ne kadar yağ fıstık güzel olsun. Tabakta deterjan bulaşığı kalmışsa ne olur gitti. Sonra alıyorum, elini uzatıyorum böyle.
Ve eli titriyorsa gene almıyoruz. Çünkü bizim meslekte kesici aletlerle çalışılıyor. Kebapçı, kunduracı, baklavacı da. O zaman ne yapıyorum? Ustasına saygısı olmayana, vatanını bayrağını sevmeyene hem akraba kontrolü alıyorum hem de sinirli olmamasına dikkat ediyorum.
Son olarak sevenlerinize ve izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Ben herkes bildiği işi yapsın. Bildiği işe odaklansın. Sevdiği işi yapsın. Yaptığı işe saygı duysun. Bak ne yapıyorum ben? İstesem bana gelen teklif o kadar çok ki. Devlet büyüklerinden, krallardan bile geldi. Hayır, niye yapmadım? Ben futbolcu değilim, transfer edemezsiniz beni. Ben işimin başında duruyorum. Gerekirse kargoyla yollarım diyorum. Yani tüccar ruhlu olmasınlar. Kalıcılık hizmetin kalitesine bağlıdır. Zaten müşteri siz ürünü güzel yapınca sizi bir şekilde arayıp buluyor. Dedim ya şimdi teknoloji çağı, internete girince her yer, herkes biliyor neyin ne olduğunu. Onun için bence marka olmak zor, marka kalmak daha zor. Bunu millet öğrensinler. Herkes kendi markasını kendi yapsın ve yaptığı işte inanarak, inanıyorum, güveniyorum, yiyorum diyecek adam. Müşteri ne diyecek? Temiz, titiz ve leziz üretiyor diyecek. Müşteri konuşacak. Onun için konuşan değil, konuşulan usta olmak, konuşulan meslek olmak, konuşulan firma olmak. Bunu sağlamaya çalışsınlar.